Bu sıfır altı A T beş bin yirmi bir e, plakalı aracın çok ilginç bir hikayesi ortaya çıktı. İşte tam da bu araçla tetikçi Eray Özyağcılar e, kaçırılmaya çalışıldı. Bolu için bir plan yapılmıştı Ankara'dan e, Bolu'ya. E, Bolu'dan alınacaktı. Bolu'da e, bir çiftlikte kalıyordu. Ve e, o çiftlikten de İstanbul'da bir biçimde bir sınır bölgesine ya da işte e, Edirne e, veya başka yerlere yakın e, bir yerde bırakılacaktı kendisi. E, cinayetin işlendiği otuz Aralık günü e, akşam saat e, on sekiz otuz dört Mevlana Bulvarı e, Gölbaşı istikametinde bu araç görüldü. Bu araç önemli bir araç. E, buradan Aytaç Ataç'ın e, sahibi olduğu çiftliğe gitti e, ve <laughs> ön koltuğunda da Tolgahan Demirbaş, M H P e, Ülkü Ocakları yöneticisi, e, şoför koltuğunda ise yine yönetici e, kendisi Emre Yüksel bulunuyordu. E, aldılar e, Eray'ı, İstanbul istikametine devam ettiler fakat burada bir sıkıntı oldu. Ne oldu? Tetikçiyi olay yerine getiren Vedat Balkaya'nın yakalandığı anlaşıldı. Telaşa kapıldılar. Tekrar çiftliğe bıraktılar. Bir sonraki ya da iki sonraki gün almak üzerine. Gerçekten de öyle yaptılar. Bir gün İstanbul'a döndüler. İstanbul'da bir otelde kaldılar. Tekrar Bolu'ya gittiler. Şimdi bu araç hep bu civarlarda görüldü. Bolu'da görüldü. P T S kayıtlarından tespit edildi ama bunun ötesinde başka bir mesele daha vardı. Ya bu Bolu hattını bir e, merkez hat yapmışlardı.